Allah Azze ve Celle ayette ey Resulüm sen mücadele etmeye devam et. Allah onları kuşatmıştır diyorsunuz. Ben demiyorum bunu, Allah söylüyor ve ayeti söyledim. Şu zamanda mücadele eden ve Allah'ın davası için hizmet eden, koşuşturan insanlar için de aynı hüküm geçerli midir? Elbette ki geçerlidir. Bunda zerre kadar şüphe olmamalıdır. Allah Azze ve Celle Peygamberimize ve o günkü Müslümanlara ne vaat etmişse o bütün Müslümanlar için geçerlidir. Sadece onların Rabbi mi? Bütün Müslümanların Rabbi olduğuna göre ve Allah bütün kullarını sevdiğine göre nasıl olur da bugünküler için geçerli olmaz? Böyle bir şey mümkün müdür? Kur'an-ı Kerim bize kıyamet gününe kadar mücadele etmemizi emrediyor. Yeryüzünde fitne kalmayıncaya kadar ve din tamamen Allah'ın oluncaya kadar onlarla savaşın buyuruyor. Kıyamete kadar bize mücadeleyi emrediyor. Nasıl olur da Allah yardım etmez? Yeryüzünde, yeryüzünde insanların ekserisine uyarsan seni sapıtırlar buyuruyor Kur'an. Demek istiyor ki insanların büyük çoğunluğu kafir olacaklar, fasık olacaklardır. Çünkü Müslüman olmak, hakiki Müslüman olmak kolay değildir. Nefisle mücadeleyi gerektirmektedir. İnsanlardan büyük bir çoğunluğu ise nefisle mücadele etmeyi tercih etmez. Nefisle mücadele zordur çünkü. Nefse teslim olmak daha kolaydır. Onun için yeryüzünde kafir çoktur, fasık çoktur, Müslüman, hakiki Müslüman azdır. Bu hep böyle ola gelmiştir ve böyle olmaya devam edecektir. Onun için Müslümanların sayısı az olacaktır. Ama onlar Allah için çalıştıklarında Allah yine de yardım etmektedir ve zaferi onlara vermektedir. Tarihimiz bunun misalleriyle doludur. O halde Allah Azze ve Celle madem ki böyle bir görevi bugün içinde vermiştir, yarın içinde vermiştir, o halde yardım etmeye devam edecektir. Çünkü Müslümanların sayısı her zaman da az olmuştur.